Bu ne yapıyor bak. Böyle soyuyor. Elmayı, ayvayı, havucu, turpu, kabağı, patlıcanı. Bir de ne yapıyor? Uşaklara var ya pap cipsi yapar, pap cipsi. Sabahları uşakların var ya ihtiyacı olmuyor diye bak şöyle bak. Bir de şöyle robotumuz var. Bu robotun 3 tane kanalı, 12 tane bıçağı var. Bak elini bak şimdi bak. Yarım sağa yarım sola. Aynı kanalda getirdin. Ne yaptın bak. Tane tane. Allah'ını seversen bak. Şimdi tuttun soğanı. Acılar göze kaçtı. Bıçak el kol parmak kesti. İkinci bir kanalda ne yapar? Çocuklara pap cipsi bak bak. Allah'ını seversen. Bire, ikiye, üçe, dörde. İçine ister peynir koy ister kıyma. Dik sürdüm burgu yaptım, yan sürdüm makarna. Şunu var ya çocuklara bak bir Allah aşkına bir bak. Getir elini abi az bir şey getir. Bak. Heh. Şimdi bir de şöyle bir aletimiz var bakın. Bu aletin de 4 tane bıçağı var bak. Bunu böyle yaptın mı bu soydu. Bu tarafı çevirdin getirdin bak. Ne yaptın? Böyle dilim dilim yaptın bak. Şimdi bunu çevirdin. Bulamam onları var ya o paralara mümkünatı yok. Bak şimdi bak. Bunu getirdin. Şuna bakar mısın? Bak bak. Allah'ını seversen bak. Şimdi soğanı kebapta kullan, köftede kullan. Hemen vereceğim abi bak.